Almanya'ya geldikten sonra, çalışmaya başladıktan sonra ne zaman Türk vatandaşlığından ayrıldınız?
Ben
Hemen söyleyin, söyleyin lütfen.
85'te ben işbaşı yaptım.
Ayı söyle, ayı söyleyin.
85'in 7. ayında.
1985'in 7. ayında Tülay Hanım. Okey.
2009 yılın 99'un 10. ayında da Türk vatandaşlığından çıktım.
2009 nereden çıktı?
99'un.
99'un.
9. ayında, 9. ayın 21'inde vatandaşlıktan çıkmışım.
Sizin eksiğiniz var burada ama. Bunu biliyorsunuz.
Eksiğim var dediler işte.
Söyleyeyim ben sana. Nasıl eksiğiniz var? 1900 ne kadar ihtiyacınız var? Kaç doğumlusunuz?
69. 4. ayın 21'i.
1985. 1985 yedi. Hemen söylüyorum.
6 ay.
Ya dediler 5-6 ay bir eksiğiniz var.
6 ay eksiği var.
Evet.
Benim ne yapmam gerekir şimdi?
Ha, ne yapmanız gerekir? Güzel. Yapmanız gereken olay